İkinci sezonuyla ekranlara gelen Hudutsuz Sevda dizisi her perşembe reyting savaşında öne çıkmayı başarıyor. Aksiyon, aşk ve dram dolu bir hikayenin anlatıldığı dizi her bölümüyle izleyiciye farklı bir heyecan yaşatıyor. Peki dizinin kadrosunda yer alan oyuncuların aslen nereli olduklarını merak ediyor musunuz? İşte Hudutsuz Sevda oyuncularının çok şaşıracağınız gerçek memleketleri. Dizinin Nedimesi Asuman Dabak. Tiyatro sahnesinde kariyerine adım atan oyuncu, Manisa'nın Akhisar ilçesinde dünyaya gelmiştir. Şimdilerde 54 yaşında olan usta oyuncu aslen Manisalıdır. Anne tarafındansa Erzincanlı olan oyuncu, 1996 yılından beri dizi sektöründe yer almaktadır. Dizinin Kaan'ı Burak Çelik. Yetenekli oyuncu ilk olarak Best Model of the World yarışmasında birincilik kazanarak kariyerine adım atmıştır. 32 yaşındaki yakışıklı oyuncu, Ordulu bir babanın çocuğu olarak 1992 yılında Eyüp'te dünyaya geldi. Oyunculuğa Karagül dizisiyle adım atan Burak Çelik, Senden Daha Güzel dizisindeki Emir karakteriyle ün kazanmıştır. Anne tarafından Arnavut göçmeni olan oyuncu, en son rol aldığı Kuruluş Osman dizisiyle de dikkatleri üzerine çekmişti. Naz Çağla Irmak. Dizide Eda Nur karakterine hayat veren oyuncu, 31 Mayıs 1997 yılında Ankara'da doğdu. Annesi Hülya Irmak'ın oyuncu olmasından dolayı küçük yaşlardan itibaren dizi sektörünün içerisinde olmuştur. Aslen Ardahan Çıldırlı olan Çağla, rol aldığı Kırgın Çiçekler dizisiyle büyük bir hayran kitlesi edinmişti.
Oğuz karakteri, gerçek adı Mehmet Korhan Fırat. Selçuk Devlet Konservatuvarı mezunu olan oyuncu, 1988 yılında Erzincan'da dünyaya geldi. Yer aldığı Şefkat Tepe dizisiyle ün kazanan başarılı oyuncu aslen Kürt kökenlidir. Dizinin Leyla'sı Yaren Yapıcı. 4 Kasım 2002 İzmir doğumlu olan genç oyuncu, üniversitede radyo televizyon programcılığı üzerine eğitim alıyor. Aslen Arap kökenli olan Yaren, 2014 yılından beri televizyon dizilerinde yer almaktadır. Zeynep karakteri, gerçek adı Miray Daner. 1999 doğumlu olan oyuncu, Bez Bebek dizisinde rol alarak ilk kamera önü deneyimini yaşamıştır. Güzel oyuncunun anneannesi Rusya'dan gelen göçmenlerdendir. Baba tarafındansa aslen Giresunlu olan Miray, Vatanım Sensin dizisinde hayat verdiği Hilal karakteriyle büyük bir hayran kitlesi edinmişti. Dizinin Halil İbrahim'i Denizcan Aktaş. Üniversitede işletme mühendisliği bölümünden mezun olan oyuncu, 28 Temmuz 1993 İstanbul doğumludur. Aslen Kastamonu İnebolulu olan Aktaş, ilk olarak Tatlı Küçük Yalancılar dizisiyle kameralar karşısına geçti. 31 yaşındaki yetenekli oyuncu şimdiye kadar Avlu, Aşk Ağlatır gibi önemli dizilerde rol aldı. Fikret karakteri, gerçek adı Burak Sevinç. 1985 yılında ut sanatçısı Özcan Sevinç'in oğlu olarak Zonguldak'ta dünyaya geldi. Baban İçin dizisiyle ilk kamera önü deneyimini yaşayan Burak, yer aldığı Söz dizisiyle de geniş ün kazandı.
Baba tarafından aslen Zonguldaklı olan başarılı oyuncu, anne tarafındansa Azeri kökenlidir. Tevfik Erman Kutlu. Dizide Şota karakterine hayat veren oyuncu, İstanbul Bilgi Üniversitesi'nde eğitimini tamamlamıştır. Şimdiye kadar Kurtlar Vadisi, Savaşçı, Alparslan Büyük Selçuklu gibi birçok başarılı yapımda yer alan oyuncu aslen Rizeli'dir. Dizinin Yavuz'u Nezir Çınarlı. 1992 yılında İzmir'de dünyaya gelen oyuncu, tiyatroda sahne alarak oyunculuğa adım atmıştır. İlk televizyon deneyimini Söz dizisiyle yaşayan oyuncu aslen Makedonya göçmenidir. Caner Kurtaran. Mimar Sinan Üniversitesi tiyatro bölümü mezunu olan oyuncu, 1978 yılında İstanbul'un Üsküdar ilçesinde dünyaya geldi. Aslen Sivaslı olan oyuncunun geniş kitlelerce tanınması Yaprak Dökümü dizisindeki Şevket rolüyle olmuştur. Dizinin damlası Hayal Köseoğlu. 20 Aralık 1992 tarihinde İstanbul'da dünyaya geldi. Oyunculuk bölümü mezunu olan Köseoğlu, ilk kamera önü deneyimini Mahallenin Muhtarları dizisiyle yaşamıştır. Bulgaristan göçmeni bir aileden gelen oyuncu, şimdiye kadar Mucize Doktor, Mahkum gibi birçok başarılı dizide rol almıştır. Videoyu sonuna kadar izlediyseniz yorumlarda kendi memleketlerinizi ve dizide en beğendiğiniz karakteri yazmayı unutmayın.
دورة المياه مزودة بأجهزة. بعد ذلك تستخدم طاقم الطائرة خدمات والمشروبات المسلية.